Arkadaşlar selam. Daha önce insülin yapmayı unuttumla ilgili bir video paylaşmıştım story'imde. Çok fazla etkileşim aldı. Bunun üzerine bir araştırma yaptım ve bir uygulamayı keşfettim arkadaşlar. Bu uygulamanın ismi Albert. Albert'i App Store ve Google Play'den ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve faydalarını sizinle şöyle paylaşmak istiyorum. Öncelikle insülin veya almanız gereken ilaçları size hatırlatıyor. Unutkanlığı ortadan kaldırıyor. Bir diğer özelliği ise aldığınız öğünleri ve kan şekerinizi buraya girdiğinizde bu uygulamaya kapsamlı bir diyabet takibi yapmanıza olanak sağlıyor. Bu hatırlatıcı özelliğinden dolayı da kan şekerinizdeki dalgalanmaları ortadan kaldırıyor. Bir diğer özelliği, karbonhidrat sayımı yapsanız da yapmasanız da aldığınız öğünleri buraya girdiğinizde kan şekerinizi stabil bir şekilde takip etmenize olanak sağlıyor. Özetle şunu söyleyebilirim. Kapsamlı bir diyabet takibi yapmak istiyorsanız Albert'i güvenle kullanabilirsiniz.